O, o yok.
Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle efendim başınız sağ olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Eee, İyi olmaya çalışıyorsunuz umut ediyoruz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim? Sizin için kötü bir durum.
Evet, çok konuşmak istemiyorum.
Babanız
Bugün beni eğer izin verirseniz doktora geldim arkadaşımla.
Hı.
Eee, yapacak bir şey yok yani.
Siz kontrole mi geldiniz?
Evet.
İyisiniz umarım.
İyiyim, iyiyim. Eee, iyi olacağım. Teşekkür ederim.
İnşallah iyi, daha iyi olacaksınız.
Eee, inşallah. Bugünlük sizin affınızı rica ediyorum.
Başınız sağ olsun.
Peki nasılsınız?
Umarım.
Korona günleri nasıl? Çift maske tedbir görüyoruz. Elden bırakmıyorsunuz.
Evet, yani elimden gelince, geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Sette de böyleyiz. Böyle.
Eee, bir de ka- kardeşiniz Patrick üvey kardeşiniz onunla konuştunuz mu siz cenazeden sonra konuştunuz mu kendisiyle herhalde babanız eee, gelebildi mi o, o şey, şeyden dolayı gelemedi.
Konuştuk. Eee, gelemedi o. Almanya'da, evet, Almanya'da. Eee, çok üzüldü gelemediği için. Ama, eee, yapacak bir şey yok yani. Böyle olması gerekiyor.
Değil mi?
O konuyla ilgili olarak da çıkmış hani çok e, iyi görüşmediğinizi sanıyorum abiniz söylemiş. Yani çok a- yakın olmadığınızı
Yani ben şöyle söyleyeyim, öyle bir şey yok. Yani yakın o yakın değiliz. Çünkü ben abimle zaten 21 yaşındayken tanıştım. Yani 21 yaşından sonra abi kardeş gibi olunamıyor maalesef. Ama hani öyle aramızda kötü bir şey yok.
bir soğukluk ya da anladım.
Sadece yok yani çocukluğumuz beraber geçemedi. O Almanya'da yaşadığı için. Dolayısıyla abi kardeş gibi olamadık ama öyle bir hani husumet ya da kötü bir şey yok yani.
Nötr.
Lütfen evet öyle bir şey yazmayın.
Yok yok estağfurullah efendim.
Babam üzülürdü yani böyle bir şeyin çıkmasına. Tamamen büyü- beraber büyüyememekle alakalı bir şey yani. O Almanya'da büyüdü, ben burada büyüdüm.
Uzak olmak. Fiziki uzak evet anladım.
Evet, öyle bir şey yani.
İnşallah daha iyi olursunuz. Tekrardan başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Daha
Sağ olun. Kolay
Sağ olun.
fazla vaktinizi almayayım.
gelsin.
Sağ olun efendim.
Teşekkürler.